A B D'den Türkiye için yeni adım. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. A B D yönetiminin Türkiye'ye F on altı parçalarıyla bu uçaklarda kullanılacak bazı füze ve radar sistemlerinin satışı konusunda Kongre'ye ön bilgilendirme yaptığı bildirildi. Wall Street Journal'ın konuya ilişkin A B D'li yetkililere dayandırdığı haberine göre, Ukrayna Savaşı'nda oynadığı rolün ardından Biden yönetimi Türkiye'ye F on altı satışının da önünü açabilecek yeni silah satışları konusunda çalışmalarını artırdı. Buna göre Biden yönetimi Senato ve Temsilciler Meclisi liderlerine geçen ay gönderdiği gayri resmi bildirimde Türkiye'ye bazı F on altı parçalarıyla bu uçaklarda kullanılacak füze ve radar sistemleri satılması konusunda hazırladığı taslağı Kongre'ye gönderdi. Kongre liderlerinin bu satışa itiraz etmemeleri durumunda ilerleyen günlerde resmi satış bildiriminin kongreye yapılması bekleniyor. Yetkililer Biden yönetiminin bu adımında Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasındaki görüşmelere öncülük etmesi ve Ukrayna ordusuna SİHA desteği vermesinin etkili olduğuna dikkati çekti. Ayrıca yetkililere göre bu silah satışının kongrede kabul görmesi, Türkiye'ye kırk adet F on altı satışına ilişkin kamuoyunun gündeminde olan diğer bir silah satışının da kongrede önünü açabileceğine dikkati çekti. Söz konusu pakette A I M dokuz Sidewinder ve A I M yüz yirmi AMRAAM füzelerinin yanı sıra radar ve diğer gelişmiş ekipmanların bulunduğuna dikkat çeken bir yetkili, paketin dört yüz milyon dolar değerinde olduğunu aktardı.